Bismillahirrahmanirrahim. Babu serikati semeri vel keseri. Evet, meyveyi ve meyve ağaçlarının dalını yahut da kökünü hırsızlık etmenin babı. Bunda el kesilir mi kesilmez mi? Bu meselede ihtilaf yok. Ulemanın bir kısmına göre ağaçta asılı meyveyi kesersen el kesilmez. Bir kısmına göre hayır. Eğer o çalınan şey bir kıymete haiz ise ağacın üzerindeki meyveyi çalarsa el kesilmez. Fakat onu indirmiş de bir kaba koymuş da o kaptan çalarsa kesilir. Fakat evvelkilerine göre diyor ki meyve kısmı hangisi olursa olsun el kesilmez. Bu ihtilaf yok. حدثنا يونس قال أخبرنا ابن وهب أن مالكا حدثه عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان أن عبدا سرق وديا. Bir köle bir hurmanın yavrusunu, yavru demek ki burada bint derler, onu çalmış. Hurmanın kökünden kundak şeklinde böyle bir iki tane ayrılır, biter öyle kundak gibi olur ki ona bint derler. Yani hurmanın kökü, ona Arapçası vedi. Onu getirir, o güzel keser getirir, başka bir yere dikerler, biter. İşte o hurma verir. Bir de var ki çekirdekten eker biter, o erkek hurma olur. O meyve vermez. Yalnız onun çiçeğinin faydası var. Onun çiçeğini alırlar, öteki hurmanın çiçeğini aşı yaparlar, hurma çok olur. Fakat esas hurma verecek o vedidir. O vedi anadan ayrılır, onu getirir. Dikerler başka yere. O biter. İşte o esas hurma veren o. Öyle bir adamın şeysi varmış, vedi varmış. Oradan anasından ayırmış, koymuş. Sonra bir yere diker. Köle de gelmiş, onu almış götürmüş, kendi efendisinin bahçesine dikmiş. Çalmış, hırsızlık etmiş. Nereden çaldı diyor? Min haiti raculin. Bir adamın bahçesinden. Bahçesinden onu çaldı, götürdü. Fegarasehu fi haiti seyyidihi. Kendi efendisinin bahçesine götürdü, onu dikti. Feharece sahibul vediyyi. Evet. O hurma yavrusunun sahibi gitti. Yeltemisi vediyyehu. Kendi hurma yavrusunu aradı. Fevecedehu buldu. Baktı ki çalınmış, götürmüş, bahçesinin bahçesine götürmüş. Festa'da adavet talep etti.
Adavet telef yani mahkemelik oldu. Alel abdi, abd üzerine istida etti. Dava açtı. İnde Mervan ibn-i Hakem. İnde Mervan ibn-i Hakem. Mervan ibn Hakem Medine emiriydi. Gitti onun yanında dava açtı. Fesecenel abde. Mervan ibn Hakem de köleyi getirdi, hapsetti. Ve arada kat'ayeti. Rafi İbn Hadic radıyallahu anh, Ashab-ı kiramdan Rafi İbn Hadic'in yanına gitti. Fe ahberehu, Hazreti Rafi'ye haber verdi ki, dedi ki böyle böyle benim bir kölem gitmiş bir hurma yavrusunu çalmış, Mervan da bunu tutmuş, elini kesmek istiyor. Fe ahberehu, Hazreti Rafi ona haber verdi ki ennehu semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz'i işitti, yekulu der olduğu halde. Ne dermiş? La kat'a fi semerin ve la keser. La kat'a, el kesmek olmadı. Fi semerin meyvede. Ve la keserin yahut da ağacın dalında, kökünde, budağında bu gibi şeylerde el kesmek olmadı. Fekale racül, bu adam yani kölenin efendisi dedi ki feinne Mervan ibnel Hakem, Mervan ibn Hakem ahaze gulami, benim kölemi yakaladı. Ve huve yuridu kat'a yedihi, elini kesmek istiyor. Ve ene uhibbu en temşiye, ben arzu ediyorum ki yürüyesin ma'ye benimle beraber ileyhi Mervan ibn Hakem'e. Beraber gidelim Mervan ibn Hakem'e. Fetuhbirehu, ona haber veresin. Billezî semiyete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz'den ne işittinse onu haber veresen de köleyi kurtaralım, eli kesilmesin. Kendisi dese ki ben Rafi İbni Hadice söyledim, o böyle dedi, Mervan İbni Hakem inanmaz. Ama bizzat Hazreti Rafi gelir de söylerse ona inanır. Tabi Resulullah'tan. Femeşâ Rafi'un, Hazreti Rafi onunla beraber yürüdü. Hatta eta Mervan'a, Mervan'a geldi. Fekale, Hazreti Rafi dedi ki Ahatte abden lihâzâ, onun kölesini sen yakaladın mı? Fekale naam, yakaladım dedi. Kâle ma ente sâni'un bihi, sen ona ne yapacaksın dedi. Kâle aradtu kat'a yedihi, elini kesmek istedim dedi. Bu hurma yavrusunu çalmış, binaenaleyh ben de elini keseceğim dedi. Fekâle lehu Rafi, Hazreti Rafi Mervan'a dedi ki İnni semiyetü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben Resulullah Efendimiz'i işittim, yekulu buyururdu. La kat'a fi semerin ve la keser. Böyle dediğini işittim. La kat'a kesmek olmadı. Fi semerin meyveyi çalmakta ve la keserin yahut da ağacı çalmakta. <clears throat> Fekale, evet. Feemere Mervan, Mervan emretti bir abdi köleyi feursile itlak edildi. Emretti ki köleyi bırakın, köleyi bıraktılar. Haddesena İsmail ibn Yahya el-Müzeni. Kâle haddesena Muhammed ibn İdris el-Şafii. İmam-ı Tahavi burada İsmail-ül Müzeni'den rivayet ediyor. İsmail-ül Müzeni İmam-ı Şafii'nin en birinci talebelerinden. İmam-ı Şafii'nin mezhebini neşredenlerdendir. İmam-ı Tahavi bizzat ondan almış, o da kimden almış? İmam-ı Şafii'den, Muhammed ibn İdris Şafii'den almış. O da an Süfyan ibn Uyeyne. Süfyan ibn Uyeyne'den, o da an Yahya ibn Sa'id, o da an Muhammed ibn Yahya ibn Hibban, o da an ammihi Vasi ibn Hibban. Amcası Vasi ibn Hibban'dan almış. Vasi ibn Hibban diyor ki enne abden sareke vediyen. Bir köle bir hurma yavrusunu çaldı. Min haiti raculin, bir adamın bahçesinden. Fecâ bihi, onu getirdi o köle. Fegâresehu fi mekânin âkhar. Başka bir yere onu dikti. Yani efendisinin bahçesine dikti. Fe'utiye bihi Mervan. O onu yakaladı, Mervan'a getirdiler. Feraden yakda'hu, onun elini kesmek istedi Mervan. Feşehide Rafi' ibn Hadid. Rafi ibn Hadid şehadet etti ki ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Peygamber Efendimiz buyurdular. La kat'a fi semerin ve la keser. Meyvede ve meyve ağacında hırsızlık edenin eli kesilmez dedi. Kâle Ebu Cafer, Ebu Cafer İmam-ı Tahavi dedi ki fezehebe kavmun, ulemadan bir kısmı zahip oldular ki İlâ ennehu lâ yukta'u fî şey'in mine's-semer. Meyveyi çalan adamın eli kesilmez. Meyveden herhangi bir meyveyi çalsa eli kesilmez. Ve lâ minel keser. Yahut da meyve ağacından, dallarından, çubuklarından bir şeyi çalan adamın eli kesilmez. Ve sevâun indehum. Bu mezhebe zahip olanların indinde müsavidir. Uhize min haiti sahibihi. O meyveyi isterse o meyve sahibinin bahçesinden çalsın. Ev menzilihi yahut da evinden çalsın. Ba'de ma katahu, o adam onu hurma meyveyi indirdikten sonra ve ahrezehu fi, götürüp kendi evinde ihraç ettikten sonra çalsa bile gene eli kesilmez. Yani bir var ki bahçede gitmiş ağaçtan indirmiş, eli kesilmez. Bir bahçeden indirmiş kurumaya koymuş, gene eli kesilmez. Ağaçtan indirmiş sepetin içine koymuş, orada duruyor, yine eli kesilmez. Evine götürmüş, evine koymuş, bu adam gitmiş evinden çalmış, gene kesilmez. Yani bunlara göre meyve kısmında insanın eli kesilmez. Meyvenin ağacını da çalsa, kendisini de çalsa eli kesilmez. Delil işte bu hadis-i şerifi getiriyor.
Bunlara göre kolay yani hırsızlara biraz yol öğretiyor. Binaenaleyh bostan tarlalarına gider çalarlar. Kavunu çalarlar, karpuzu çalarlar. El kesilmek yok. Bu el kesilmek başka fakat haram olması haram. Yani farz et ki el kesilmesi yok bunlara göre. Fakat helal mı oluyor? Yok. Helal olmuyor. Yine haram.
İmam Şarani Hazretleri'nin bir eseri var, onda haram olmadı bir şey yaptı, hakim bir şey var.
Yok, haram. Ve kâlû lâ kat'ayda. Bunlar dediler ki yine böylece el kesmek yoktur. Fî ceridin nehli. Hurma dalları olur ya, hurmanın dallarını keser de onlardan asa yaparlar, o istifade ederler. Onlardan süpürge yaparlar. Yahut da zembil bir şey tokurlar. Onu çalsa onda da el kesilmez dediler. وَلَا فِي خَشَبِهِ. Gitti ağacını çaldı, hurma ağacını çaldı. Kesti. Yahut da adam kesmiş götürecek, evine koyacak, onu çaldı, yine eli kesilmez. Niçin istidlal ediyorlar ki lenne Rafi'an, Rafi İbni Hadic radıyallahu anh lem yes'el, sormadı. En kıymeti ma, o bir şeyin kıymetinden ki kâne fil vediyetil mesruketi. O çalınan hurma yavrusunun kıymetini sormadı. Bunun kıymeti neydi? O da neden? Minel cerid. Haydi hurmanın yavrusunda yok. Onun hurmanın yavrusunda hurma dalları var. Onlardan da istifade ederler, cerit derler. Onu da sormadı ki bu çalınan hurma yavrusunda cerit var mıydı? Dal var mıydı, yok muydu? Ki kıymeti yok. Ve la kıymeti cez'iha. Onun ağacının kıymetinden de sormadı. Demek ki ağacını da çalsa gene eli kesilmez. Ve duri el kat'u. Elinin kesilmesi men olundu. En sariki sarikten fizalik bu mesele hakkında. Meyve ve meyve ağacında el kesilmesi men edildi. Ve kavlin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz buyurduğu için ki la kat'a fi keser. Keserde kate yok. Keser ne? Ve huvel cümmar. Cümmar yani meyvenin ağacın özü. Bu hurma ağacının özünü getirirler. Onu yerler. Olur ki hurma ağacını adam getirmiş. Satmak için belki getirirler öyle parça parça keser yerler. Onu da çalsa yine eli kesilmez. Fesebete bizalik, bunun da sabit oldu ki ennehu la kat'e fil cümmar. Ağacın kendisinde yahut özünde el kesilmesi yok. Meyvede olmadığı gibi ağacın kendisinde de yok. Ve la fîmâ yekûnu indehu minel cerîdi vel haşebi ve semer. Ağacın özünde eli kesilmediği gibi ağacın kendisinde, dalında, meyvesinde onlarda da el kesilmez.
Ve mimmen kâle zalik, bunu diyenlerdendir. Kim? Ebu Hanife rahmetullahi aleyh, İmam Ebu Hanife böyle diyenlerdendir. Hazreti Rafi'nin hadisini istinaden İmam Ebu Hanife rahimahullah diyor ki ne meyvenin kendisinde ne de ağacında hırsızlık edenleri kesilmez. Evet. Ve hâlefehum fî zâlike âkherûn. Fakat İmam Ebu Hanife'ye başkaları muhalefet ettiler. Fekalu dediler ki hâzellezî hekâhu Rafi'un an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Hazreti Rafi'nin Peygamber Efendimiz'den hikaye etmiş olduğu bu hadis. O da neden? Min kavli la kat'a fî semerin ve la keserin. La kat'a fî semerin ve la keserin kavli şerifinden rivayet ettiği ki bu hadisi şerif. Ve huve mehmuldur ala semeri vel keseri. Şul bir meyveye, şul bir ağaca ki el mâhûzeyni minel haid. Bahçeden alınmış. Elleti öyle bahçe ki leyset bihirzin, muhafazalı değil. Muhafazalı değil. Evet. Neyi hirz olmadı? O hait neyse bir hirzin muhafaza edici olmadı. Neyi? Lima bir şeyi ki fiha kendisinde olurdu. Adamın açık, bahçesi açık. Meyveyi oraya koymuş, ağacı orada koymuş. Gelen giden elbette o muhafazalı yer değil, alır götürür. Muhafazalı yer olmadığından oradan çalarsa eli kesilmez. Ama bir de var ki adam duvarını yaptırmış, müsmühkem kapısını yaptırmış, bu gitmiş kapıyı kırmış, yahut da duvarı yarmış, gitmiş çalmış. O ikisi bir değildir. Açık olmak başka, muhafazalı olmak başka. Bu Hazreti Rafi'nin rivayet etti ki o hurma yavrusunu çalan adam öyle bir bahçeden aldı ki muhafazalı değildi. İşte oradan alırsa eli kesilmez. فَاَمَّا مَا كَانَ, ama ol bir meyve ki yahut da meyve ağacı ki kâne oldu min zalik, bu meyveden yahut ağacından hırsızlık etti. O da neden hırsızlık etti? Mimma ol bir yerden ki kat uhrize ihraz olunmuş, muhafaza altına alınmış. Yani o bahçenin etrafı yapılmış, kapı yapılmış, ihraz edilmiş. Fe hükmü, onun hükmü hükmü sairil emval, diğer malların hükmü gibidir. Ve yecibül kat'u, elinin kesilmesi vacip olur. Alâ men sereket, çalan adamın aleyhine min zâlikel miktar, o miktarda. Ellezi öyle miktar ki yecibül kat'u fihi, anda kat'e vacip olur. Kendisinde elinin kesilmesi ne vakit vacip olurdu? Ne miktar mal çalacak? 10 dirhem. Demek çaldığı meyve yahut da hurma dali yahut da hurma ağacı 10 dirhem gümüş kıymetinde oldu, eli kesilir. Ne vakit? Eğer o bahçe muhafazalı mührez ise.
Vehteccû fî zâlike. Böyle diyenler de bu mesele hakkında ihticac ettiler. Bima bir hadiste ki kad reveynahu, biz onu rivayet eyledik. An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi hadel kitap. Bu kitapta Peygamber Efendimiz'den rivayet eyledik ki gayri hadel bab, bu babın gayrisinde yukarıda geçti o. Lemma suile anit temril muallak. Peygamber Efendimiz'den vaktaki sual edildi ki ya Resulallah, ağaçta müallak olan, yani kesilip de muhafaza altına alınmamış ağaçta, dalında, ağacında duruyor. Bu meyveyi çalarsa ne lazım gelir? Sordular ki, işte orada geçti. Fekâle Peygamber Efendimiz o vakit dedi ki öyle sorana la kat'a fihi, ağaçta asılı olan meyveyi çalmakta el kesilmez. İlla ma evahu. İlla bir şeyde el kesilir ki o onu ihate etti. Ne? El cerinu bir kap. Adam oradan indirmiş, sepetine koymuş, küpüne koymuş, çuvalına koymuş. Ha, o adam indirmiş, muhafazaya koymuş, gider ondan alırsa el kesilir. Ama ağaçta ise el kesilmez. Fefihil kat'u. O kaptan alandan, oradan çalan hakkında katiye vardır. Ve ma dahi bir şey de yoktur ki lem yeblu semenel micenni. Meyveden az aldı. Bir kalkan kıymetinde yok. İşte kalkan kıymetinde ihtilaf ettiler. 2,5 dirhem dediler, 3 dirhem dediler. Bizim mezhepte 10 dirhem. <coughs> Almış olduğu meyve sepetten alsın, çuvaldan alsın, nereden alırsa alsın 10 dirhem kıymetinde değilse eli kesilmez. Yok, 10 dirhem kıymetindeyse eli kesilir. Yukarıda bu geçti. Hazreti Abdullah bin Ömer rivayet eyledi. Fefil katı, onda katiye vardır. Ve mâ lem yebluğ semenel miçenni. Bir kalkanın kıymetine erişmezse fefîh onda dolucudur. Garametü mislihi. Bir misli ceza. Onun kıymeti neyse bir o kadar daha. Mesela 5 riyal ise 10 riyal alınır. 50 riyal ise 100 riyal alınır. İki misli alınır. Bir de daha ne var? Ve celedâtü nikâlin. Bir de onu terbiye için ona sopa vurulur. Ona nikal derler. Tazir. O da artık hakimin reyine göre 3 vurur, 5 vurur, 15 vurur. Nihayet 49'a kadar. 50 yapmaz. 50 olursa hudut kısmına dahil olur. 50 olmaz. 49'a kadar ona zopa vurur. وقد حدثنا إبراهيم بن أبي داود قال حدثنا الوهبي قال حدثنا ابن إسحاق عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك إيدا. İşte bu hadisi şerifi İmam-ı Tahavi diyor ki İbrahim ibn Ebi Davud da rivayet eyledi Amr ibn Şuayb'den, o da babasından, o da dedesinden. Feferraka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
İşte bu hadisi şerifte Peygamber Efendimiz ayırdı. İstimar-ı mesruketi, çalınan meyveler hakkında tefrik etti, ayırdı neyi? Beynema evahul cerinu minha. Onlardan bir kabın içine giren, bir kabını ihate eden meyve ile ve beynema lem ye'vihi, bir kabın içine koymamış. Bunları tefrik etti. Kabın içine koymamış da hırsızlık ederse eli kesilmez. Bir kabın içine koymuş da oradan alırsa eli kesilir. Evet. Kabına koymamış da nerede olmuş? Diyor ki vekâne fî şeceri, ağaçta asılı yani. Bir de var ki kaba koymamış ama indirmiş mesela hurmayı kuruyacak yere koymuş. Üzümü getirmiş, kurutuyor, koparmış. O da bir kap sayılır. Ağaçta yani müellef olursa, asılı olursa ondan alırsa eli kesilmez. Feceale fîmâ evâhul cerîni. Bir kabın ihate etmiş olduğu evet meyveyi kıldı. Minha meyvelerden onda kıldı el kat'a el kesilmesini. Ve fîmâ lem ye'vihil cerîni, bir kabın ihate etmediği dışarıda kalan meyveyi çalanda da Peygamber Efendimiz kıldı neyi? El garme garameti. Onun iki mislini ödeyecek ve nikah bir de ona kötek vurulacak. <clears throat> Şimdi bu son okuduğumuz İmam-ı Azam'ın içtihadının hilafına. Bu kavil İmam Ebu Yusuf'un kavli. İmam Ebu Yusuf buna zahip olmuş. İmam-ı Tahavi de İmam Ebu Yusuf'un kavlini tercih ettiğinden sonra almış. İmam-ı Tahavi diyor ki فَتَصْحِيهُ هَذَا الْحَدِيث. İşte bu hadisi şerifin tashihi. Yani Abdullah İbni Ömer'in hadisi var ki ağaçtan alırsa eli kesilmez. Fakat ağaçtan koparmış da bir kaba koymuş oradan çalarsa eli kesilir. Bir bu var. Ve ma ravahu Rafi'ye. Bir de İmam Hazreti Rafi'nin rivayet ettiği hadis var. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz'den ki meyve olsun, meyvenin ağacı olsun bunlar da el kesilmez. Bu iki hadisi şerifin tashihi, telifi nasıl olur? Aralarında zıt olmamak üzere nasıl telif edilir? O telife İmam-ı Tahavi tasih tabir ediyor. Usulü mühaddisin, usulü hadis uleması buna telif derler. İşte bu iki hadisin arasını telif ve tesih. Evet. İmam-ı Rafi'nin rivayeti de neden? Min kavlihi la kate fi semerin ve la keser. Evet. Meyvenin kendisinde olsun, ağacında olsun hırsızlık yoktur işte. O hadis ile bu hadisin arasındaki telif nedir? En yüc'ale kılına ma rava Rafi'. İmam-ı Rafi'nin rivayet etmiş olduğu la kate fi semerin ve la keserin hadisi kılına huve alâ mâ kâne fil havâid, bahçelerde olan meyveye elleti öyle bahçeler ki lem yuhriz ma fiha, kendisinde olanı ihraz etmiyor. Yani Muhafazeli değil. Açıkta bir bahçede olan meyvelere hamd edilir. Ala ma fi hadisi Abdullah. <coughs> Ala ma fi hadisi Abdullah ibn Ömer Amr. Abdullah ibn Amr'in hadisine göre. Yani biz burada <coughs> la kate fi semerin ve la keserin hadisini hangi şeye diyoruz? Açık bahçelerde olan meyveye. Nereden alıyorsun bu manayı? Diyor ki Abdullah ibn Amr'in hadisinden aldım. Abdullah ibn Amr'in hadisinde ziyade var. O da mimma zade ala ma fi hadisi Rafi. Rafi'nin hadisinde ziyade var. Peygamber Efendimiz'e sordular. Ağaçta asılan şeyi çalarsa eli kesilmez. Ama ağaçtan kesmiş bir kaba koymuş oradan alırsa eli kesilir. Eğer bir kalkanın kıymetini bulursa, yani 10 dirhem. 10 dirhem kıymetine erişmişse eli kesilir. Erişmemişse o vakitte iki mislini öder, bir de kötek yer. فَوَ خِلَافُ مَا فِي hadisi Rafi. Bu Abdullah ibn Amr'ın hadisindeki hüküm, Hazreti Rafi'nin hadisindeki hükmü muhaliftir. Fefî zalik, bu hadiste olucudur. El kat'u, el kesmek. Ve la kat'e fî mâ sivâ zalik. Gayrisinde kat'i yoktur. Bunda var, onda yok. Yessevi hâzânil eseran. İşte bu iki eser müsavi olurlar ve la yetedaddan, birbirine zıdd olmazlar. Ve hâzâ kavl Ebi Yusuf'e rahimehullah. İmam Ebu Yusuf'un kavli de budur. İmam Ebu Yusuf dedi ki biz iki hadiste de amel ediyoruz. Hazreti Rafi'nin hadisiyle amel ediyoruz. Bahçelerde gitmiş, açık, ehraz edilmemiş adam meyveyi çalmış, ağacını çalmış, eli kesilmez. Peki bir de Abdullah İbni Emr'in rivayet etmiş olduğu hadis var ki gitmiş mühraz olan yerden almış. Adam ağaçtan indirmiş, kabına koymuş, çuvalına, sepetine koymuş. Oradan çalmış ya, onda kati var. Eğer nisaba baliğ ise, 10 dirhem kıymetinde ise eli kesilir. 10 dirhem kıymetinde değil ise iki mislini öder, bir de kötek yer. Hulasa İmam Ebu Hanife ile İmam Ebu Yusuf'un kavulleri burada ayrıldı. İkisinin iki türlü içtihadı var. İmam-ı Tahavi, İmam Ebu Yusuf'un kavlini tercih etti burada. Şimdi buraya kadar okuduğumuz hudud bahsi. Kitab-ı Hudud'udur. Şimdi Kitab-ı Cinayet'e başlıyor.